Sayın seyirciler, Triatlon Genç Milli Takımı Avrupa Şampiyonalarına hazırlıklarını Balıkesir'de yaptı. on gün süren kampın ardından gençlerden altısı on sekiz Ağustos'ta yapılacak olan Gençler Avrupa Şampiyonası'na katılmak için dün gece Rusya'ya hareket etti. K R T Haber'den Ertan İnal, Gençlik Merkezi ve Spor İl Müdürü Antrenörü Yüksel Işık'tan kamp dönemi ve Avrupa Şampiyonaları ile ilgili olarak bilgi aldı.
on sekiz Ağustos'ta Rusya, Rusya'nın Penza kentinde yapılacak olan Gençler Avrupa Kupası müsabakalarına hazırlanıyorlar. altı gencimiz Rusya'ya hareket ediyor. Ee, diğer arkadaşlarımız bir Eylül'de İspanya'da yapılacak olan yirmi üç yaş altı Avrupa Şampiyonası müsabakalarına katılmak üzere hazırlandılar. İnşallah bu müsabakalarda en iyi derecelerle dönmüş oluruz. Şu anda burada bulunan on iki kişilik bir ekibimiz var. üç genç bayanımız ve dokuz genç erkeğimiz canla başla çalışmaktadır. Ve bu sene yapılan müsabakalarda son derecelerimiz çok iyi. Balıkesir bu konuda oldukça iddialı ve biz Balıkesir'in triatlon branşı için en uygun koşullara sahip olduğunu düşünüyoruz ve bunu görüyoruz.
Milli takım kaptanı Sabri Öğde yaptıkları çalışmaları ve gidecekleri Avrupa Şampiyonası hakkında şunları söyledi.
Rusya'nın Penza kentinde e, Avrupa Kupamız var. E, triatlonda hani ilk başladığımızda Avrupa'dayken, yurt dışındayken hani çok da iyi değildik ama şu an çok iyi bir gelişme kaydettik iki üç sene içerisinde. Eskiden sonlarda bitirirken triatlon, hani tur yerken, biz değil hani bizden öncekiler tur yerken şu an biz hani gayet iyi bir yerdeyiz. Hani ortalarda bitiriyoruz. Hani ortanın biraz daha üstündeyiz. Artık hani onlarla çekişebiliyoruz, mücadele edebiliyoruz. Ee, Bunun için hani federasyonumuz elinden geleni yapıyor. Hocamız Yüksel Işık zaten bize gereken imkanları sunuyor ve desteği sunuyor. Ee, hani şu an gayet iyi. Balıkesir'de zaten ortam, ben zaten Balıkesirliyim. Balıkesir Gençlik Spor adına yarışıyorum. Hani burada ortamımız çok güzel, havuzumuz var. Bisiklet için rahat ortam buluyoruz. Koşu stadyum falan, hani gayet iyiyiz böyle antrenman için. Hedef, kısa vadede hedefimiz iki bin on üç Avrupa Şampiyonası Alanya'da yapılacak burada Türkiye'de. Kısa vadede hedefim orada hani iyi bir şeyler, ilk beş, ilk üçe girmek. Ama uzun vadede tabii ki iki bin on altı olimpiyatları.